Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Abbas Yenbasan. Bugün yanında yarra kafalı Cabbar var, yanında Ayı Samet var, yanında Ayı Adem var, yanında Diamond Star mı ne yarramsa var. Ne? Geri zekalı Şama var, ben onu etmeye çalıştım falan, onlara izleyin. Hadi Cabbar bir, Cabbar iki, Cabbar üç, vara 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 vara. Amine bir K, on bir K vuruyor ya. beş K. Düzü vurdum, zehirlemeye çalışıyorum şu an, zehirlemiyor. Amına koydum yılanı, zehirlemiyor. beş K, iki buçuk K. Ateş aleti gidiyor. on bir K gene vuruyor ya. altı K, beş K de böyle öleceğim, öleceğim, öleceğim. Amına ben bak şimdi arkadaşlar. Size ben satma taktiği gösteriyorum bak. Düz vuruşa kilitliyorsun, bırakıyorsun, yarra kafalı vuramıyor bak izle. Bıraktım, o tam vuracak, ben skill atıyorum. beş K, iki K, üç K ateş, iki buçuk, iki buçuk, bir daha iki buçuk, bir K. Bakın bakın bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk, beş K. Ölecek, ölecek, amına beş K böyle. Köyde antrenman yapmak için bu adamları sikecek. Bakın ortalık kan gölüne dönüşmüş, ayı tam sikecek.
Küfür etme ya.
E, küfür etmiyorum, sikiyorlar mı ya? Neyse geliyoruz. Vara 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 lan, vara lan, vara lan. Adam diyor gelsinler, kralin gelsin bak, kralin gelsin diyor. Aylara ölüm diyor bak. Hepsini sikin. Bir, şama iki, şama üç. Bas kafanı. Amına. Hepsini sikin. Amına koyun. Hepsini kes kes kes. Amına koy onların, amına koyun. Bu otuz beş tel vuruluyor buna. Onu da kestik. Bak şimdi yazıyorum bak. Buranın kralı Ayı Tem.